Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Dalgıç. Bugün size Leopold manevralarını anlatacağım. Leopold manevrasına başlamadan önce gebemizi düz bir zemine sırt üstü şekilde yatırıyoruz. Bacaklarını hafif büküyoruz. Gebemize soruyoruz idrarının olup olmadığını. Ondan izin istiyoruz. Bu manevraları yapacağımıza dair bilgi veriyoruz. Birinci Leopold manevrasında muayeneyi biz yaparken gebenin yüzüne dönük bir şekilde iki elimizi parmak uçlarını birleştirerek elin alt kenarlarını fundusun üzerine yerleştiriyoruz ve fundus tepesini buluyoruz. Parmak uçlarıyla fundusu palpe ediyoruz. Fundus yüksekliğini tespit ediyoruz. Bunu mezura yardımıyla ölçelerek, ölçerek gebelik haftasıyla uyumlu olup olmadığını e, karşılaştırıyoruz. E, fundusta bulunan fetal kısım baş ise küre şeklinde sert, sınırları düzgün, mobil, e, ballote edilebilir olarak ele geliyor. Fundusta bulunan fetal kısım makat ise yumuşak, yuvarlak, düzensiz, az, az mobil olarak elimize geliyor. İkinci Leopold manevrasında ise fetüsün sırtının hangi tarafta olduğunu belirlemek için uyguluyoruz. İki elin avuç içleri batın üzerinde uterusun sağ ve sol tarafına yerleştiriyoruz. Bir taraftaki elle itilerek genelde bir, e, ben bu, el, bu elimi sabit tutmayı tercih ettim. E, elle itilerek diğer taraftaki elin parmak uçları ile palpe edilerek sırtın hangi tarafta olduğunu tanımlamaya çalışıyoruz. Eğer burada değilse bu elimizi sabit tutup bu elimizle palpe ederek buluyoruz. Palpasyonda bebeğin sırtının bulunduğu taraf düz, kol ve bacakları bulunduğu taraf ise girintili çıkıntılı olarak hissedilebiliyor. Üçüncü Leopold manevrasında pelvise doğru bebeğin hangi kısmının yerleştiğini belirlemek için yapıyoruz. Bir elin baş parmağı bir tarafta, diğer parmaklara bitişik olarak yani C şeklinde elimizi simfisis pubis'in üzerine yerleştiriyoruz. Parmakları ufak hareketlerle iki yana doğru e, hafifçe oynatıyoruz ki burada hangi bölümün olup olmadığını hissedelim. Fetüs prezente olan kısmı, yani önde gelen kısmı belirlenmeye çalışıyor. Önde gelen kısım küre şeklinde sert, düzgün bir kitle olarak hissedilirse bu bir baş geliştir. Şekilsiz, yumuşak bir kitle hissediliyorsa bu bir makat geliştir. Dördüncü Leopold manevrasında ise gelen kısmın pelvise yerleşip yerleşmediğini belirlemek için kullanıyoruz. Parmaklar birbirine ve pelvis giremine yönelmiş olarak bu sefer biz gebeye e, sırtımızı dönüyoruz.
Karnın alt sağ ve sol yanlarına doğru yerleştiriyoruz. Bu manevra sırasında iki elin parmak uçları birbirine değiyor, baş sağa sola kolay hareket ettirilebiliyorsa henüz pelvise yerleşmemiştir. Yani baş mobildir. Parmaklar birleşmiyor. Gelen bölüm hareketli ise baş fiksedir ve pelvise tam oturmamıştır. Baş hiç hareket ettirilemiyorsa da pelvis içine girmiş ve yerleşmiştir. Beşe, beşinci manevra ise baş pelvis uyumsuzluğunu belirlemek için yapılıyor. Bir ele gelen kısmın fetüse ait kısmı diğer el pubis kemiğinin üzerine yerleştirilir ve ikisi aynı anda bastırılır. Gelen kısım üstü, üstündeki el aşağı doğru hareket edebiliyorsa baş pelvis, pelvis uyuşmazlığı yoktur. Ama aşağı hareket etmiyor ve iki el aynı seviyede kalıyorsa baş pelvis, pelvis uyuşmazlığından.